Findeks KKB puanım bir haftada yükselir mi? Zannedilenin aksine KKB puanı sadece ayda bir kere güncellenmez. KKB'yi etkileyen ürünleri kullandığınızda veya ödediğinizde, yani her iki koşulda da ortalama 3-4 gün içerisinde bir güncelleme olur. Mesela şu an bankalara 1100-1200 puanınız varken başvuru yapıp ret mi aldınız? Daha fazla ret almanıza gerek yok arkadaşlar. Öncelikle KKB puanınıza Findeks uygulaması aracılığıyla bir bakın. Daha sonrasında kullanmış olduğunuz bir ek hesap KMH borcu varsa mutlaka bu borcu bir an önce kapatın. Siz bu borcu kapattıktan 3-4 gün sonra KKB'nize zaten yansıyacaktır. Kontrolleri de yapmayı unutmayın arkadaşlar. Mevcutta kullanmış olduğunuz kredi kartının limitlerine mutlaka dikkat etmek gerekiyor. Yani 100 bin liralık bir kredi kartınız olduğunu varsayalım. 100 bin liralık kredi kartının en fazla 30 bin ile 50 bin lira arasında kullanılması gerekiyor. Eğer kredi kartını 80 bin, 90 bin hatta 100 bin lira kadar kullanırsanız limit aşımından kaynaklı KKB puanınız düşecektir. Birçok kişi çok düşük limitli kartlar kullanıyor. Örnek olarak 2000, 5000. Bu kartları da sonuna kadar kullandığı için yeni başvuruları mevcut borç oranından kaynaklı reddediliyor. Kişiler çok şaşırıyor haliyle, diyor ki benim KKB puanım gayet iyi, mevcuttaki kredi kartım da çok düşük, gelirim de çok yüksek. Oysa başvurumu banka borçluluk oranı yüzünden reddetti. Şimdi burada borçluluk oranı derken banka sizin orada borcunuzun 2000, 20 bin, 200 bin olmasına bakmıyor kredi kartı. Özellikle dikkat ettiği şey kullanım oranları. Yani en sağlıklısı kredi kartı limitlerini en fazla %30 oranında kullanalım arkadaşlar. Geri kalan limit hep içinde kalsın. Bir diğer konu kredilerin ödemesi. Erken ödemelerde KKB'ye çok fazla bir faydası yok. Eğer siz krediyi erken kapama yaparsanız bir sonraki kredi başvurunuzda son kapattığınız kredi referans alınıyor ve bankalar eğer sizin erken kapama durumunuzu görürse bundan kaynaklı size kredi vermek istemeyebiliyor arkadaşlar. Bir sonraki videomuz Findeks'inde aktif ürün bulunmayan ya da sadece teminatlı kart kullanan, kredilerini yapamayan kişiler için olacak arkadaşlar. Bizi takip etmeyi unutmayın.